Merhaba arkadaşlar, yeni bir kazı kazan videosuyla sizlerle beraberiz. Bugün 5 adet süper altın aldık. Toplamda 150 TL verdik. Bakalım bize geri dönüşü nasıl olacak. Şunları çekelim. İlk kartımızdan başlayalım. Yaklaşalım. Tamam. İlk kartımızın bu kısmından başlayalım. 2 milyon 500 300. İlk sıramız. İkinci sıraya bakalım. 30 300 ve 5000. Son sıraya bakalım. 5000 1500 120. Bu kısım boş. Bonus kısmına bakalım. Yüzük, atnalı ve kolye. Maalesef ilk kartımız boş. Sırada ikinci kartımız. Bunda da bonus kısmına bakalım ilk önce. Elmas, yüzük, atnalı. Bonus kısmı boş. Bu kısma bakalım. 20.000, 1500, 5000. İkinci sıraya bakalım. 60, 1500 ve 30 TL. Son sıraya bakalım. 5000, 60, 300. Bu kartımız da boş. Herhangi bir ikramiye isabet etmedi. Sırada üçüncü kartımız. Bonus kısmına bakalım. Kolye, taç, atnalı. Bonus kısmı boş. Buraya bakalım. 30, 300, 60 ilk sıramız. İkinci sıraya bakalım. 60, 20.000, 5000. Son sıraya bakalım. 120, 120 ve 60. Evet, üçlü 60 geldi. 60 TL ikramiye çıkardık bu kartımızda. Sırada dördüncü kartımız. Yine bonus kısmına bakalım. Yüzük, kolye, para destesi. Evet. Buradan bir para destesi geldi. Bakalım ikramiye kısmına. 60 TL geldi. Buraya bakalım. 120, 1500 ve 1500. İkinci sıraya bakalım. 300, 500, 60. Son sıraya bakalım. İkinci 60 geldi. Ve üçüncü 60. Evet. 60 para destesinden geldi. Üçlü 60 da böyle geldi. 120 de bu kartımızdan çıkardık. Sonuncuya bakalım. 500. Evet arkadaşlar, bu kartımızdan da 120 çıkardık. Sırada son kartımız. Bakalım bundan ikramiye çıkarabilecek miyiz? Bonus kısmına bakalım. Elmas, yüzük ve at nalı. Bonus kısmı boş. Buraya bakalım. 300, 500 ve 1500. İkinci sıraya bakalım. 60, 500, 120. Son sıraya bakalım. 20.000, 30 ve 1500. Maalesef bu kartımız boş. Evet arkadaşlar, toplamda 150 TL vermiştik. Bu kartımızdan 60 para destesinden 60 da bu yandan 120, 60 da bu kartımızdan 180 TL ikramiye çıkardık. 30 TL kasamız kâra geçti. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.